Ana akım İslamcılar bugün işte e, Erbakan'la başlayan Milli Görüş Hareketi, Milli Nizam, Milli Selamet, Refah, Fazilet, Saadet, AK Parti'ye kadar gelen e, akım şeklinde değerlendirebiliriz. Onlar aslında kimlik meselesinde Kürtlere, e, Kürtlerin İslam Türk milliyetçiliğinin bir unsuru olduğunu öne sürerler. Burada e, ana akım milliyetçilerin Osmanlı vurgusu güçlüdür ve şöyle yaklaşırlar. E, Türkler e, yüzyıllardan beri Anadolu'nda öncü ırklardır. Bu çerçevede de İslam'ın da bayraktarlığını yapmışlardır. Dolayısıyla e, Kürtlerin de İslam Türk milliyetçiliğine, İslam Türk e, Türkiye boyun eğmesi gerektiğini, onun içinde yer alması gerektiğini öne sürerler. E, bu şekilde kimlik, yani bir ikircikli bir tanıma söz konusudur aslında e, e, ana akım milliyetçiler, ana akım İslamcılar, özür diliyorum. Kalkınma çerçevesinde ise yaklaştığımız ana akım İslamcıların e, Doğu ve Güneydoğu'yu biz kalkındıracağız derler. Aslında e, ana akım İslamcılar, yani özellikle yetmişli yıllarda M S P döneminde hem C H P ile olan e, koalisyonda hem Milliyetçi Cephe hükümetlerinde uzun uzun Doğu'da fabrika temelleri atmışlardır. Doğu'yu kalkındırmaya çalışmışlardır. Bu çerçevede yani e, bu söylemleri ana akım milliyetçilerle kıyaslayınca lafta kalmamıştır, icraata geçmiştir. Tabii bu dönemdeki siz daha iyi bilirsiniz hocam, fabrikalarında pek çoğu aslında sadece temeli atılmıştır, kendisi yoktur ortada. E, onun da altını çizelim tabii. E, devam edelim. Güvenlik çerçevesinde ise ana akım İslamcıların nasıl yaklaştığına bakacak olursak ise e, ana akım İslamcılar Kürt meselesinin mesele, mesele olarak devam etmesi halinde Anadolu İslam Birliği'nin bekasını tehdit ettiğini öne sürerler. Bu çerçevede de Anadolu İslam Birliği çerçevesinde Kürtlerin İslamlığına, Müslümanlığına vurgu yaparlar ve Kürtlüğüne vurgu yapmazlar. Hatta Elçin Aktoprak'ın belirttiği üzere sürekli Kürtlerle e, Selahattin Eyyubi'nin torunları şeklinde seslenirler Kürtlere. Ama Selahattin Eyyubi'nin torunlarındaki vurgu Selahattin Eyyubi'nin Kürtlüğüne değil Müslümanlığınadır. Dolayısıyla Müslüman, e, İslam kardeşliği üzerinden ana akım İslamcılar e, Kürtlerle bir e, ortaklık bulmaya ve Kürt sorununu çözmeye yaklaşmışlardır şeklinde e, belirtebiliriz. Bu, bu şekilde de ana akım İslamcıları özetleyebiliriz. Son kategoriye, tezin e, uç sahanın son kategorisine de geçtiğimizde bu da radikal İslamcılardır. Radikal İslamcılar aslında bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında ortaya çıkmışlardır. Bu Akıncılar e, hareketi olarak bilinen Akıncılar buna en büyük örnektir. Daha çok İslam, e, İran İslam devriminden etkilenmişlerdir. E, İslami bir devrim hedeflemişlerdir. Devrimci İslamcı diye ele alabiliriz bunları. Bunlar radikal kesimdir. Sol bir dil kullanırlar. E, devrimcidirlerdir. Örneğin ana akım İslamcıları M S P'yi revizyonist olmakla suçlarlar. Gayet böyle e, sol bir dilleri vardır. Bunlar kimlik konusunda Kürt meselesine en e, açık bir şekilde, en olumlu yaklaşan kesimdir. Kürt meselesinin çaresinin İslam olduğunu öne sürmüşlerdir. Bu kesim e, Türkiye Müslümanları, Kürdistan Müslümanları, Irak Müslümanları, İran Müslümanları gibi ifadelerle e, Kürtlerin varlığını kabul etmiştir. yetmişli yıllarda Kürdistan Müslümanları demek çok ileri bir söylemdir. Ve e, kimlik olarak çare İslam'dır der. Biz ırkları, kavmiyetleri güzellik olarak görür ama çatının, yapının İslam olması gerektiğini, İslam devleti olması gerektiğini öne sürerler ve olumlu bir şekilde Kürtlerin varlığını tanırlar. Bu şekilde radikal İslamcıların kimliğe yaklaşımını, Kürt meselesini tanıdığını belirtebiliriz. Kalkınma meselesinde ise şöyle belirtirler. Doğusuyla batısıyla Türkiye'yi huzura kavuşturacak olan sadece İslam'dır derler. Aslında yine vurgu İslam'dadır. Radikal İslamcılar çok e, yani hızlı bir şekilde devrim hedefleyen, devrim için mücadele eden ekiptir. Kalkınmaya aman aman vurgu yapmamıştır ama e, söylemleri şudur: çare İslam'dadır. İslam gelince, İslam devleti gelince, şeriat gelince kimlik sorunu da ortadan kalkacak, geri kalmışlık sorunu da ortadan kalkacak çerçevesinde yaklaşırlar. Kalkınma meselesinde de yaklaşımları bu şekilde özetleyebiliriz. Ee, güvenlik meselesinde ise Kürt meselesinin mesele olarak kalması halinde İslam devletinin bekasını tehdit ettiğini öne sürerler. Yani e, eğer kavmiyetçilik yapılırsa onların ifadesiyle, Türkler Türkçülük, Kürtler Kürtçülük yaparsa İslam devleti bölünür, ulus devletler kurulur. Bu anlayış çerçevesinde yaklaşırlar. Dolayısıyla Kürt meselesinin İslam çerçevesinde çözülmesi gerektiğini öne sürerler. Eğer mesele, Kürt meselesi mesele olarak kalırsa ise İslam devletinin bekasını tehdit eder şeklinde yaklaşırlar.